Selam millet. Bugün size mini bir tatil vlogu çekmek istedim. Şu an yoldayız. Isparta üstünden Antalya'ya gideceğiz. Antalya'da Susesi böyle <laughs> sonrasında devamı da ismi olan ama benim söyleyemediğim çok güzel bir otele götüreceğim. Burada Isparta'da birazcık mola verdik. Burada çok güzel bir gölü vardı. Adını hatırlamıyorum ama manzara efsane güzeldi. Burada mini bir çay molası verdik. Ya şu iki tane yeşilin birbiriyle kombinasyonuna bakın. Lobide birazcık bir tık bekledik. Çok yoğundu. Çok yoğun bir tarihte gitmedik ama yoğundu birazcık ve odamıza giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok ferah, çok geniş. Yani odanın temizliği beni benden aldı. <laughs> Günlük temizleniyor olması da şöyle bir içimi ferahlattı diyebilirim. Burada mini bar kısmı var. Buradaki yiyecekler, içecekler, masanın üstündekiler de, içindekiler dahil. Bittikçe sürekli her gün yenileniyor. Onun dışında size gösterebileceğim. Yani biz birazcık daha hani çok odayı kullanmayacağımız için çok bir manzara istemedik. Ama gene de manzarası fena değildi. Bunun havuz manzaralı olanları da var. Şöyle banyosunu göstermek istiyorum size. Banyosu da çok güzel, geniş. Yani benim çok böyle sıkış tepiş banyolardan çok hoşlanmıyorum. Akşam yemeği sonrası da çocuklar için ayrı bir gösterisi var. Çocuklardan sonra biraz daha yetişkinler için dans performansları oluyor. Bana göre yeterliydi. Dans performansından sonra DJ ya da canlı müzik performansları oluyor. Açıkçası ben canlı müziklerini daha çok beğendim. Hani DJ'yi çok beğenemedim diyebilirim. Ama canlı müzikte şarkı söyleyen arkadaşlar gerçekten çok yetenekli olduklarını düşünüyorum. Farklı hani Türkçe, yabancı, Rusça, hani değişik dillerde şarkılar söylüyorlar. Genelde otele gelenlerin çoğu diyeyim karışık olduğu için Rus da var, Alman da var, Türk de var <laughs> biz gibi. O yüzden farklı dillerde insanlar zorlanmasın, anlasın, onlar da keyif alsın diye böyle düşünülmüş olması çok tatlı ve minnoş bence. Sizi burada minik bir canlı performanslarını, dans performanslarını izletmek istiyorum. O yüzden ben bir tek geri plana çekiyorum.
Gittiğimiz tarih 30 Ağustos Zafer Bayramı'na denk geldiği için otel içerisinde böyle minik bir gezen bando <laughs> yapmışlar. Çok güzel bir hareketti bence. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Sizi de şöyle baş başa bırakayım o bandoyla. Şimdi size birazcık daha havuz ve plaj kısmından bahsetmek istiyorum. Havuzu çok geniş. Çocuklar için ayrı küçük havuzları var. Bir de yetişkinler için büyük havuzları var. Havuzdan çıktıktan sonra keyifli bir şekilde meyve suyunuzu içebilirsiniz. <laughs> YouTube olduğu için fazla bir şey söylemiyorum ama siz anladınız. Biz genelde sahil kısmındaydık. Çünkü insan deniz varken havuza niye girmek istesin diye bir düşünüyor. Ağzımıza burnumuza birazcık tuzlu su girdi ama gerçekten ben sahili daha çok seviyorum. Denizi daha çok seviyorum. Biz cumartesi günü çıkış yaptık. Normalde eğer pazar gününe kalmış olsaydık iskele kısmında partileri de oluyormuş. Biz onu kaçırdık maalesef, artık bir dahaki seneye, bir dahaki sefere diye. Burada Belek'ten magnetlerimizi almak için küçük bir mola verdik. Anı olsun diye. Sonrasında da Konya üstünde gittiğimiz için Konya'da etli ekmek molası verdik. Sonrasında da buradan da gene Konya'yı hatırlayacak anılarımızı alıp yola düştük tekrardan. Evet canlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımdaki videoları seviyorsanız abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videoda görüşmek üzere.